Bu bizim İslam toplumunun anayasasıdır. Bütün hayatı buna göre düzenlememiz, bütün hayatı buna göre tanzim etmemiz lazım. Bu kitapta ve bu kitabın uygulaması olan, bunu tatbik eden peygamberin sünnetinde insanın aradığı ne varsa, ihtiyaç duyduğu ne varsa bunların hepsi vardır. Hiçbir yasa adalet ve doğruluk yönünden kamil olmadığı için zamanın değişmesiyle, ihtiyaçların değişmesiyle, yasadaki eksikliklerin açığa çıkmasıyla insanlar yasaları değiştiriyorlar. Ama burada bakın bir yasa var. İnsanı yaratan Allah bir vaatte bulunuyor. Doğruluk ve adalet yönünden tamama ermiş bir yasadır bu diyor. Sen bunu uyguladığında yeryüzüne doğruluk hakim olacak. Sen bunu uyguladığında yeryüzüne adalet hakim olacak. Çünkü doğrulukta da adalette de kemal buradadır diyor. Ama insanoğlu ne yapıyor değerli kardeşlerim? Bunu kabirlerde okumayı tercih ediyor. Ama gündelik hayatındaki yasaları kendi gibi beşerin belirlediği yasalarla gündelik hayatı tanzim ediyor. Bunu ne yapıyor? Bir kabın içerisine koyup evin duvarına asıp bunun bereketini ummayı tercih ediyor. Ama uluslararası ilişkilerinde insanoğlu başka yasaların peşinden gitmeyi tercih ediyor. Bu Allah'a saygısızlık değil de nedir? Bu Allah'a saygısızlık değil de nedir değerli kardeşlerim? İşte bizim bu topluma, bu devletlere, bu siyasetçilere bu sesi yükseltmemiz lazım. مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلّٰهِ وَقَارًا. Size ne oluyor ey insanlar? Neden Allah'a gerektiği gibi saygı göstermiyorsunuz? Ey yöneticiler, ey ülkelere hükmedenler, ey insanların peşinden gittiği insanlar, size ne oluyor da Allah'a gerektiği şekilde saygı göstermiyorsunuz? Allah'ın yasaları varken, Allah'ın şeriatı varken, Allah'ın düzeni varken neden bunu elinizin tersiyle bir kenara itip sizin gibi insan olan, beşer olan, aciz olan insanların koyduğu yasaların peşinden gidiyorsunuz?